Bi'Sektör Perakende İletişim Platformu'ndan herkese merhabalar. Bugün Retail Talk serisinin 6. oturumuyla sizlerleyiz. Retail Talk serilerimizde her ay farklı perakende markalarıyla farklı konu başlıklarını sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugün yine benim de müşterisi olarak çok sevdiğim markalardan biri Tchibo Türkiye'nin Genel Müdürü Hasan Ulutürk bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Hasan Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk, merhabalar. İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
İyiyim ben de, çok teşekkür ediyorum. O söylediğimde ciddiyim. Bu arada Tchibo benim çok sevdiğim markalardan bir tanesi. O yüzden sizi ağırlamak benim için de oldukça güzel. Sohbetimize geçmeden önce bir sizin hikayenizden başlayalım istiyorum. Tchibo'da böyle geçmişe dayanan çok uzun bir hikayeniz var.
Doğru.
Biraz onu dinleyerek başlayalım mı?
Tabii başlayalım. Zaten sohbetimiz kahve olacağı için keyif olacak.
Evet, teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Sizler de sağ olun. Ya 17 yıldır Tchibo tabii Türkiye'de faaliyetlerini devam ettiriyor. 2005 yılında Türkiye pazarına girdi.
Hı hı.
Türkiye pazarına ilk mağazacılıkta girdi. Benim de hikayem 2006 yılı itibariyle başladı mağazacılıkta.
Yani Tchibo Türkiye'ye gelir gelmez neredeyse
Geldikten sonra gerçekten de bir Alman markası olarak, kahveci olarak o dönemlerde üniversitede okurken biz de tabii İstanbul'da yeni bir mağaza açılmış. Hem harçlığımızı çıkartalım hem de kahve kültürü yeni yeni yayılmaya başlıyor. Baristacılık çok böyle karizmatik geliyor o zamanlar. Hafta sonları özellikle olmak üzere hafta içi part-time çalışmaya başladım. Tabii part-time çalışmaya başladım, kahve yapıyorum. Bağdat Caddesi'nde 3. mağazamızı açmıştık. Ben orada ilk defa çalışmaya başladım. Hikayem oradan başladı. Üniversite bitti, ben mühendislik okudum. Mühendislikten sonra lojistik, operasyon, supply chain derken satışa geçtik. Oradan iş geliştirme, satış, operasyon. Son 2,5 yıldır da doğru genel müdürlük görevini devam ettiriyorum.
her noktasında bulunmuşsunuz diyebiliriz gerçekten.
Yani ben hep şey diyorum, çekirdekten fincana bir hikayem var diyebilirim.
Görüşmemizden önce şey dedim, eski baristalardan kim kaldı dedim, siz kalmışsınız.
Doğru, eski baristalardan Tchibo'nun içerisinde şimdi tabii ki de çok çok güzel baristalarımız yetişti.
Gerçekten öyle oldu. Tabii ki muhakkak.
Hem sektör yetiştirdi hem de Tchibo'nun içerisinde baristacılığa, kahveciliğe öncülük yapan çok fazla arkadaşımız var.
Hı hı. Ne güzel. Şimdi tabii Tchibo mağazacılık tarafında da özellikle farklı bir konumda Türkiye'de. Türkiye'de değil, dünyada tabii aynı şekilde. Burada bir tarafta tabii insanlar kahvelerini içerken, kahvelerini yudumlarken öbür tarafta alışveriş devam ediyor mağaza içerisinde. Tabii bu da farklı müşteri deneyimlerini de beraberinde getiriyor. Siz bu dengeyi nasıl sağlıyorsunuz?
Ya tabii Tchibo aslında çok benzersiz bir marka diye anlatıyoruz. Benzersizliği temelde şu noktadan geliyor. Biz aslında bir Alman markasıyız. Alman kahve devi diye anlatabiliriz. Holding yapılanmamız var. Holding Maxim West Holding diye geçiyor. Onun altında %100 Tchibo sermayesi de bir aile firması olarak aileye ait. Şimdi kahve tarlalarımız var. Oradaki çalışanlarımız neredeyse kendi eğittiğimiz, yetiştirdiğimiz çalışanlarımız. Fabrikalarımız var tabii Almanya'da, Polonya'da. Hatta biz Türkiye'de de ilerlesin istiyoruz. Burada da üretim işlerimizi yapalım istiyoruz. Bu kısmı zaten büyüklüğünü ifade ediyor. Bunun haricinde herhalde sektörde olmayan tek benzersiz özelliği 4 tane satış kanalımız var. Yani mağazacılık tarafı var, e-ticaret tarafı var, marketler tarafı var ve B2B tarafı dediğimiz Horeca kanalına da gidiyoruz. Bu da yetmiyor aslında benzersizliği tanımlamaya. İçeride 3 tane farklı ürün grubu var. Yani hem gıda dışımız var, hem kahve tarafımız var, hem de kafe bar tarafımız var. Ama bu da yetmiyor.
Birçok noktayı böyle aslında bir araya getirip farklı segmentlerde devam ediyor. Bu da yetmiyor dediğiniz sözünüzü kestim.
Doğru, bu da yetmiyor. Gıda dışı tarafında 15 tane farklı kategorimiz var. Yani bir Tchibo mağazasına girdiğiniz zaman mutfak ürünleri de görebiliyorsunuz. Kayak ürünleri de görebiliyorsunuz. İç çamaşırı da var, spor da var. Böyle 15 tane farklı kategori. Kahvede paketli tarafa geldiğin zaman 4 farklı kategori açılıyor. Yani şu an bütün sektörün bildiği çözülebilir kahveler de var. Kapsül kahveler de var, çekirdek kahveler de var ya da çekilmiş kahveler de var. Yani toplam sektördeki hepsi. Kafe bar tarafına geliyorum. Evet, yani bir oturum deneyimi var. Orada içecekte yaklaşık 50 farklı çeşit ürünümüz var. Yani soğuk kahvelerimiz de var, sıcak kahvelerimiz de var ve yiyecekte de yine yaklaşık 60 çeşit ürünümüz var. O yüzden de benzersiz demeyi herhalde hak eden, kahve deyince de akla gelen markalardan başta geliyor.
Kesinlikle katılıyorum. Tabii aynı zamanda Tchibo'nun iş modeli de çok farklı. Hatta siz diyorsunuz ki stoksuz olmak bizim temel ilkemiz diyorsunuz.
Doğru.
Ne bu? Biraz detaylandırabilir misiniz o süreci de?
Sattığımız ürünleri limitli adette getiriyoruz. Aslında bunu sektörde yavaş yavaş öncü olup benzerlerimiz de yapılmaya başladı. Ama ilk çıktığı zaman ben hani hikayemden de bahsettiniz ya, Caddebostan mağazasında biz mağazayı açtığımız zaman her çarşamba yeni tema adını verdiğimiz ürün grubu açılırdı. Mutfak temasını açtık. Vitrinimizi mutfak ürünleriyle sergilerdik. İçeriye girdiğiniz zaman ilk etapta mutfak ürünleri görürdünüz ve oradan geçen müşterilerimiz derlerdi ki buraya bir mutfak mağazası açılmış, adı ne? Tchibo. Ertesi hafta gelirlerdi ya da 2 hafta sonra gelirlerdi. Biz o vitrini tamamen değiştirirdik. İçerideki raflarımızı değiştirdik ve spor ürünleri var.
Beğendikleri ürünlere neden yok falan diyen çok olmuştur mutlaka.
Çok fazla vardı. O yüzden de hızlı olanın gerçekten de gelip kaptığı, katalogdan bakıp kendilerine ürünler ayırmaya çalıştığı, araya gerçekten böyle telefonla ya şu ürünü benim için ayırır mısınız? Biliyorum sınırlı adette dedikleri bir konseptimiz var. O yüzden de biz de stoksuz kalmak aslında bir başarı kriteri.
Eğer bir süre içerisinde, bir süre zarfında biz yani bir haftada, iki haftada bitirebiliyorsak arkadaşlarımıza diyoruz ki siz başarılı bir operasyon yaptınız. İstiyoruz ki her geldiğinde müşterimiz Tchibo mağazasında farklı, aklında olmayan, çekici, bizim gadget dediğimiz inovatif ürünler görebilsin.
Ama bence Türkiye'deki müşteri de bunu ciddi oranda benimsedi diye düşünüyorum.
Temeli bu.
Öyle mi gerçekten?
Çok sevdi. Gerçekten de çok sevdi. Bizim mesela hep hikayesini anlatıyorum. Bizim meşhur bir tuzluk ve karabiberliğimiz var. Normalde baktığınız zaman bir mutfak ürünü gibi gözüküyor. Ama arkasında kurma kolu var. Çekiyorsunuz, bırakıyorsunuz, masada karşı tarafa gidiyor. Yani uzatır mısın tuzluğu, karabiberliği artık demiyor. Arkasından çekip gönderebiliyor. Ya da dediğiniz gibi sabahleyin mesela uyanmak için füze atan çalar saatimiz var.
Gerçekten çok. Bende var o. <chuckles> Ön sohbetimizde konuştuk.
Bunun gibi ürünler bence müşteriyi devamlı zinde tutuyor, farklı görüyor.
Hı hı.
Hani geldiğinde aynı ürünleri bulmayacağını biliyor. Aklında olmayan, kendine keyif katan ürünlerle de kendini mutlu ediyor diye düşünüyoruz.
Tabii şimdi kahve derken şimdi biz bir Türk kahvesi diye bir kültürümüz var sonuç itibariyle. Tchibo da bir Alman markası. Oradaki özdeşleşme nasıl oluyor? Bir de siz kahve tüketim alışkanlıklarını Türkiye'de nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl sizce?
Şimdi kahve pazarı aslında çok ciddi seviyede büyüyor. Hatta Nisan datalarını verebilirim. 2022 yılı itibariyle, 2022 yılının sonunda çay pazarıyla marketlerde satılan kahve pazarının değeri birbirine eşitlendi. Hani Türkiye için çay söylenirdi ama kahve pazarının büyüklüğü eşitlendi ve 1-2 sene içerisinde değer anlamında, yani toplam oluşturulan satış anlamında kahvenin çayı geçeceğini biz öngörüyoruz.
Hep çayı tüketiyoruz deriz ya.
Bu tabii sadece marketler tarafı. Bir de biliyorsunuz mağazacılık tarafı var. Zincir marketler tarafı var. Zincir mağazalar tarafı var, kahve mağazaları. Orada da inanılmaz şekilde büyüyor. Şimdi ortalamada ben günde 4-5 tane kahve içiyorum. Ama yaptığımız araştırmalar, anketler şunu gösteriyor. Türk insanı ortalamada 2 ya da 3 kahve içiyor. Bu sıralamalara da bakıyoruz. Tabii Türk insanı daha çok Türk kahvesi içiyor. Bunun falı var, sohbeti var, muhabbeti var, misafirliği var.
Doğru. Sadece kahve değil o bizim için aslında.
Yani kesinlikle bir gelenek, kültür. Zaten hani geçmişine baktığınız zaman o Yemen'den gelen, ondan sonra Viyana kapılarında bırakılan kahvenin tarihsel bir hikayesi var. O yüzden önemli. Almanya açısından neden önemli? Tchibo Türkiye Almanlara Türk kahvesi yaptırdı. Yani 2018 yılı itibariyle kültürüne baktılar, kullanım alışkanlıklarına baktılar ve dediler ki Türk kahvesini biz Tchibo olarak, Tchibo kalite standartlarıyla Türkiye'de yapalım. O yüzden
Daha önce yoktu değil mi? 2018 dediniz.
daha önce yoktu. Zaten bizim kahve işini daha yoğun hale getirmemiz de o tarihlere denk geliyor. Yani 2015-2016 gibi. Çünkü 2005 sonu itibariyle mağazacılık başladı.
Hı hı.
Sonra online geldi 2009 yılında.
Sonra marketler tarafı geldi ve en sonunda şu anda ev dışı tüketim tarafına geldik. Kahve kültürü gençlerden başlayarak şu an yaş sınırı olmaksızın, cinsiyet farkı olmaksızın, kültür farkı olmaksızın herkesin kullandığı, artık sabahları hani filmlerde görürdük eskiden ama kahve demlemenin alışkanlık olduğu, hatta demlemenin bile çeşitlendirildiği, yani ben V60'ta kahve demlerim, kimi diyor ki French Press'te, kimi makinede ya da ben özel öğütücülerle kahvemi alırım diyen bir nesil geliyor.
Gerçekten. Artık herkes evde bir barista haline geldi. Özellikle pandemi döneminde, sonrasında da devam ediyor alışkanlıklar ama herkes işte en iyi kahve makinesi, işte onunla nasıl yaparım, sütü nasıl köpürtürüm, hep bu detaylara girdik. Eskiden yoktu böyle bir şey tabii ki.
Doğru. Yani nesiller arasında fark var. İşte şu an 3. nesil kahveci, 4. nesil kahveci. Bizim gördüğümüz şu, artık mağazalarımıza gelip bana bir miktar Guatemala, biraz Brezilya, onları karıştırıp benim harmanımı yapar mısın? Herkes kendi harmanını yapmaya başladı. O yüzden kahve kültürü bayağı kişiselleştirme noktasında da ilerliyor.
Süper. Harika.
Zaten Third Wave'lerin getirdiği buydu. Bence bu çok çok daha standart hale gelmeye başlayacak önümüzdeki dönemde.
Peki şimdi kahve kültüründen konuşurken biraz da kahve sektörünü de konuşalım. Şimdi kahve sektörü inanılmaz hızlı büyüyen de bir sektör aynı zamanda. Ama bu inanılmaz hızlı büyümek böyle son zamanlarda her yerde bir kahveci açılması gibi bir süreci de beraberinde getirdi. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Biz bundan öncelikle çok memnunuz. Yani kahve sektörü, kahve geleneği ne kadar genişlerse kahve üreticisi olarak bu işi gerçekten de tarladan fincana kadar bütün süreçlerini sürdürülebilirlik ilkesinde doğayla, çevreyle tamamen birlikte götüren bir marka olarak bu bizi destekliyor, bizi sevindiriyor. Her yaş kitlesine hitap etmesi yine bizim desteklediğimiz nokta. Tabii standartları, kalitesi yüksek, müşterilerine her zaman aynı seviyede hizmet verebilen markalar bu sektöre daha fazla yardımcı oluyorlar.
Hı hı.
Bence zaten bu rekabet ortamı da hem sürdürülebilir işlerin yürütülmesi için hem de sektöre biraz destek olsun, tamamen o gelişime destek olsun diye bizim hoşumuza giden, desteklediğimiz bir nokta.
Ne güzel. Tabii Tchibo'yu sadece mağazalar olarak da değerlendirmemek lazım. Az önce biraz bahsettiniz ama online tarafınız da var sizin.
Doğru.
Bu online offline'da kanallarda müşterileri nasıl birleştiriyorsunuz? Nasıl bir süreç izliyorsunuz orada? Nasıl ilerliyor?
Tabii müşterilerimiz o kadar çeşitli ki az önce söylediğim gibi yani o tuzluğu alan müşterimiz de var.
Hı hı.
Girdiğinde kahve kokusunun cazibesiyle beraber o kahvenin müptelası olan müşterilerimiz de var. Kanallarımız var dedim ya, marketteki raftan diğer markaları da görüp kahveyi almayı tercih eden de var. İlla ki de ben mağazama geleceğim, çekirdeklerimi çektireceğim, az önce söylediğim gibi kendi harmanımı yapacağım diyen de var.
Karışımımı yaptıracağım.
Ya da online'dan alma alışkanlıkları var. Online'daki farklı fırsatları görenler var. Taze çekim online'dan almak isteyen de müşterilerimiz var. Bunların hepsinin aslında karakteristiği farklı, özelliği farklı. Tek ortak noktaları Tchibo kalitesindeki kahveye her yerden ulaşmak istemeleri. Biz aslında amacımız, temel ilkemiz şu an 50'ye yakın mağazamız var. Türkiye'nin her yerinde modern kanal ve distribütörler üstünden Geleneksel kanalda her yerde varız. Online zaten 7/24 açık mağazamız. Bir de bunun üstüne bir B2B tarafında petrol ofisiyle anlaşmamız var. 550 tane noktada İstanbul'dan İzmir'e giderken Türkiye'nin herhangi bir yerinde benzin istasyonunda durdum dediğiniz zaman Tchibo kahvesine aynı standartta oluşma imkanı versin istiyoruz.
Yeter ki ulaşmak isteyin, kahve istesin canınız.
Yeter ki aynen görünürlülüğümüz olsun. Çünkü insanlar gerçekten de Tchibo kahvesine ulaşmak istiyorlar. O tadı, o kaliteyi, o standardı yakalamak istiyorlar. Bizim de bütün amacımız bu standartizasyonu Türkiye'nin her yerinde müşteriye ulaşılabilir kılmak.
Vallahi çok teşekkür ediyorum Hasan Bey. Çok güzel bir sohbet oldu. Tchibo kahvesine bu arada biz de ulaştık. Sağ olun. <laughs> Gelirken de yanınızda getirmişsiniz.
Afiyet olsun. <laughs>
Çok teşekkür ediyorum.
Çok çok sağ olun. Son şunu eklemek isterim. Tchibo Alman devi bir kahveci.
Hı hı.
Tarlalarında özellikle yani hem gıda dışında hem kahvede hem içeceklerde yüksek kalite standartlarına sahip ve bunu her daim arttırmaya çalışıyor. 4 kanalında sürekli genişleyerek devam ediyor. Bizim müşteri kitlemiz dediğimiz gibi 7'den 70'e her tür insana hitap ediyor. Biz de bunu desteklemek adına her sene, çünkü 3 haneli neredeyse değerler artıyor büyüme anlamında, 2 haneli de adetler artıyor. Biz de sektörün öncü markalarından bir tanesi olarak bundan sonra kahve dendiğinde Tchibo denmeye başlayacak. Tamamen ilkemiz, doğrultumuz, çalışmalarımız bu yönde. Ben de çok teşekkür ediyorum davetiniz için.
Harika. Ben teşekkür ediyorum. Bugünkü Retail Talk serimizin sonuna geldik. Bugün Just Work'ün güzel atmosferinde güzel bir sohbet gerçekleştirdik Hasan Bey'le. Biz Tchibo kahvelerimizi içmeye devam ediyoruz burada. Sohbetimize devam ediyoruz. Bir sonraki oturumda görüşmek üzere.